İmam Gazali Hazretlerinin bir duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senden tam bir nimet, devamlı bir korunma, kapsayıcı bir rahmet ve afiyet, uzun ve mesut bir ömür, tam ve kapsamlı bir rızıklandırılma, faydalı ve tatlı olan lütuf ve ikramlar isterim. Allah'ım, bizimle beraber ol, bize karşı olma. Allah'ım, ömrümüzü mesut olarak sona erdir. İsteklerimizi fazlasıyla gerçekleştir. Sabah ve akşamlarımıza afiyet ver. Varış yerimiz senin rahmetin olsun. Bağışlama yağmurunu üzerimize sağanak sağanak yağdır. Kusurlarımızı ıslah ederek bize lütfet, takvayı bize azık et ve din için çalışıp çabalamayı nasip et. Biz ancak sana dayanır ve ancak sana güveniriz. Bizi dosdoğru yolda sabit kıl. Dünyadayken kıyamet günü pişmanlığımıza sebep olacak şeylerden bizi koru. Günahların yükünü bizim için hafiflet. İyi kimselerin yaşayışlarını bize nasip et. Hem bu dünyada hem de ahirette bizi üzecek, endişelendirecek şeyleri bizden gider. Kötülerin ve günahkarların kötülük ve tuzaklarından bizi koru. Bizi, anne ve babamızı, kardeş ve bacılarımızı cehennem ateşinden koru. Ey Aziz, ey Gaffar, ey Kerim, ey Settar, ey gece ve gündüzü yaratan, rahmetinle bizi dünya dertlerinden, kabir azabı ve cehennem ateşinden koru. Ey Alim, ey Cebbar, ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey Allah, Ya Rahim, Ya Rahim, ey merhamet edenlerin en merhametlisi, önceden var olanlardan da, önce var olan ve sonradan var olacaklardan da, sonra var olacak olan, ey kuvveti tam olan, ey fakirlere merhamet edici, ey merhamet edenlerin en merhametlisi, senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Muhakkak ki ben nefsime zulmedenlerden oldum. Allah'ın selam ve salatı Efendimiz Hz. Muhammed ve onun tüm ehli beyti ve ashabının üzerine olsun. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsus.